Merhabalar, Elif Tıraş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu e, taç ve e, tokalarımızın yapımını anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basaraktan bana destek olabilirsiniz. E, tokam, tokamız bu şekilde hazırladım ben. Şu şekilde çocuklarınızda ve kendinizde çok şık kullanabileceğiniz bir aksesuarımız. Şöyle sarı veya beyaz dilediğinizi yapıp kullanabilirsiniz. Şu şekilde hemen bunun yapımına geçelim. Şöyle de ben taç olaraktan da hazırladım. Ortası için dilediğiniz farklarda düğme veya farklı aparatlar kullanabilirsiniz. Bu şekilde çok şık olduğunu düşünüyorum. Umarım sizlerin de işine yarar. Bunları şöyle sıralayıp hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Şu şekilde <coughs> pardon, şu şekilde kurdelemiz var. Grogen kurdelemiz bunlar. Ee, siz diğer kurdele e, çeşitleriyle de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde bunların daha çok hoşuma gitti. Bu şekilde bunlarla yapmak istiyorum. Hemen kurdelemizin eni şu şekilde yirmi milim eni. Boyunu da ölçmüyorum ben. Siz boyunu da ölçebilirsiniz. Şu şekilde yedi veya sekiz santim olabilir. Ben bu şekilde yapıyorum. Bir ucundan başlıyorum yapmaya. Kesiyorum. Yapıyorum. Daha önce organze kurdeleyle de bunun yazmaya yapılmış halini sizlerle yazma oyası için olan e, çiçeğimizi de sizlerle yapımını paylaşmıştım. Kurdelemiz bu. yirmi milim eninde, boyunu ölçmüyorum. Şu şekilde ben ortası için taş kullandım. Siz dilediğinizi de kullanabilirsiniz. Şurasında delikleri var. Dikebilirsiniz, yapıştırabilirsiniz. Ben bugün yapıştırmak istiyorum. Şu şekilde küçük bir keçeden yapılmış iki tane <coughs> kumaşımız. Şu şekilde klipsi tokamız, çakmak ve makasımız. Şimdi şöyle göz kararı kendime doğru, bunun dediğim gibi şey e, organzede yapılmışını zaten paylaşmıştım. İzleyen arkadaşlar nasıl yapıldığını hemen anlayacaklarını düşünüyorum. Bu şekilde beş tane kesiyorum ben. Şurayı da hemen çok az bir şekilde yapıştırıyorum. Dediğim gibi boyunu ölçmüyorum. İşlemimiz bittikten sonra ölçüyorum.
Şu şekilde yine aynı kendimize doğru katlayıp tekrardan geri üstüne katlıyoruz. Dediğim gibi ayrıntılı olarak diğer bir videomda da bunun yapımını paylaşmıştım. Yalnız sadece yazma oyası olaraktan. Aynı yine şu şekilde ölçmüyorum arkadaşlar ben. Siz dediğim gibi ölçerek de yapabilirsiniz. Göz kararı bu şekilde. Farklı kurdele çeşitleriyle de yapabilirsiniz. İlla ki bu kurdele olacak diye bir kaide yok. Bu şekilde devam ediyoruz işlemimize. Şöyle kendime doğru katlıyorum. Şuradaki köşeyi de hemen bunun üzerine katlıyorum. İşlemimiz çok basit. Çok da güzel. Burayı diğer izlediğim videolarda yapıştırmıyorlardı ve bu düzgün durmuyordu. Ben yapıştırıp işlemimize öyle devam etmek istedim. Son olaraktan da aynı işlemimiz kendimize doğru bir kat kıvırıyorum. Ortasından şu şekilde ortasındakini de şöyle yapıp iki elinizle de yapabilirsiniz. Hemen onun üzerine katlıyoruz. Şurayı da çevirip şu şekilde açılmaması için çok hafif yakarak tutturuyoruz. İşlemimiz bu kadar. Şöyle kendimize doğru, ön tarafı burası arkadaşlar, kendimize doğru çevirdim. Şuradan şu şekilde iki tane küçük tel aldım. Şöyle biraz üstüne koydum. Bir, bir iğne boyunda sadece, diğerinin yine aynı şekilde küçük bir tel daha aldım. Bu şekilde ortasından bu, burayı kesecek olduğumuz için orayı hesaba katmayalım.
Son olaraktan kurdelemizi yine aynı şekilde hemen diğerinin bir tık üstüne koydum. Şu şekilde. Ve iğnemi çekiyorum. Bu şekilde şimdi şuradan ipimin ortasından geçtim. Yavaş yapa yavaş iğnemi çekiyorum. Çiçeğimiz bu şekilde oldu. İğnemi buraya sabitliyorum. İlla ki tokada değil, bunu bohça süslemenizde, havlu süslemenizde de kullanabilirsiniz. İğnemi buraya sabitledim ve yaktım. Şimdi bunun fazla kısmını yakıp yapıştıracağız. Bu şekilde fazla kısmını kestim. Atmasın diye burayı da hemen yaktım. Biraz düzeltiyoruz açılması için şu şekilde. Dediğim gibi burayı e, siz isterseniz ortasına koyduğunuz herhangi bir aparatı dikebilirsiniz. Ben toka olduğu için burayı yapıştırıyorum sıcak silikonla şu şekilde. Arkasını çeviriyorum.
Kumaşımızı buraya yapıştırıyorum. Bütün yapraklarını bu şekilde yapıştırıyorum. Tokamızın çiçeğini hazırladık. Dediğim gibi yapması çok basit. Bana göre çok da güzel bir toka. Şu şekilde küçücük bir tane kumaş kestik yine. Bunu tokamıza geçirmek istiyorum. Şu şekilde ikiye katladım. İki tane küçük çizgi gibi bir şey oluşturdum. Buradan geçiriyorum. Bu şekilde. Buna da biraz daha ilerletelim. Çok geride kalmasın. Şu şekilde. Buna da silikon sıkıyorum. Çiçeğimizi buraya yapıştırıyorum. Çiçeğimizin, tokamızın pardon, sürekli çiçek yaptığımızdan dolayı çiçeğimizin diye hitap ediyorum. Tokamızın altı böyle şu şekilde. Taraklı olmasının sebebi de şuradaki küçük taraklar saça, saçı güzel tutup aşağıya kaymamasını sağlıyor. Tokamızın Ön tarafı da bu şekilde. Dediğim gibi siz dilediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Şu şekilde beyaz, sarı fark etmiyor. Tokalarımız bu şekilde çok şık. Tacımız da dediğim gibi yine o da bu şekilde. Farklı aparatlar kullanabilirsiniz. Şu şekilde kolaylıklar diliyorum.